on üç yıl önce gerçekleşen Türk Devleti'nin katliamını, Roboskî katliamını konuşacağız. Veli Encü, Roboskî ailesi konuğumuz. Sayın Encü, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, yılın bitmesine böyle kısa günler kalınca o acılar, o yaralar bir kez daha depreşiyor. on üç yıl geçti aradan. Bu on üç yılı çok kısa cümlelerle özet bir şekilde yine hatırlatmanızı isteyeceğim izleyicilerimize. Durum nedir? Özellikle hukuksal anlamda yaşananlar nedir? Bu konuyla ilgili e, yeni bir girişim var mı? E, yapılabilecek bir şey var mı? Bununla ilgili bilgi verseniz hemen ardından ayrıntıları, sorunları da konuşuruz beraberinde.
Evet, e, hani şunu söylemek lazım. Aradan on üç yıl geçmiş, hala bu katliamın failleri cezalandırılmadı. Yargı önüne çıkartılıp hesap sorulmadı. Yaklaşık on üç yıl önce hunharca katledilen otuz dört yakınımızın e, faillerinin yargılanması için evet bir adalet mücadelesi yürüttük. Bizler bu adalet mücadelesini yürüttüğümüz için e, baskıya maruz kaldık. E, hakkımızda sayısız dosyalar açıldı, davalar açıldı. Bizler mahkemeye çıkarıldık. Hani bizler Roboskî katliamının faillerinin cezalandırılması talep ederken, isterken maalesef bizler yargılandık. Bizler gözaltına alınıp e, cezaevinde tutuklandık, cezaevinde kaldık. Yani burada e, her şeyiyle e, kasıtlı, her şeyiyle apaçık ortada olan bir katliamdan söz ediyoruz. E, yani bir emir komuta zinciri içerisinde gerçekleşen bir katliamın faillerinin e, kim olduğu, kimler olduğunu e, az çok biliyoruz. Yani tek e, bilinmeyen şey, e, yani tek e, eksik kalan kısım, yani sorumluların yargılanması, adalet önünde çıkartılıp hesap sorulmasıdır. Yani bu maalesef yapılmadı. Yani e, tam tersine e, yargı e, kanallarıyla, e, hukuk eliyle e, sorumlular e, aklandı, korundu. Hani bunu e, bunun e, sebebi nedir? Yani şunu çok iyi biliyoruz. Yani katliamın askeri sorunları olduğu kadar siyasi sorunları olduğunu da biliyoruz. Yani askeri sorumlular e, yargılanmadığı gibi siyasi sorumlular da e, aynı şekilde hiç, hiçbir şekilde e, hesap sorulmadı onlardan. Yani biz Roboskî aileleri olarak e, ilk gün e, talebimizin arkasındayız. İlk gün e, sözümüzün arkasındayız. Yani faillerin cezalandırılmasını istiyoruz. E, sorumlulardan hesap sorulmasını istiyoruz. Yani bir insanlık suçundan söz ediyoruz burada. Yani bu insanlık e, suçunun sorumluları e, yargılanmadan, onlardan hesap sorulmadan e, yeni katliamların e, yaşanması e, anlamına geliyor. Yani biz e, yani şunu söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde. Yani Roboskî aslında e, Dersim'in, Zilan'ın devamıdır. Yani Roboskî katliamından sonra yine e, Ankara katliamı yaşandı. Yani bu e, yaşanan acılar, e, yani yaşanan acıların müsebbipleri, sorumluları e, hesap verilmezse maalesef yeni acıların, yeni katliamların yaşanması e, anlamına geliyor. Yani e, evet, hukuki süreçten söz edersek, yani Anayasa Mahkemesi, birey, Anayasa Mahkemesi'ne yapmış olduğu bireysel başvurular sudan sebep gerekçelerle reddedildi. Ama şunu da söylemek lazım. Yani Anayasa Mahkemesi'ne zamanında vaktinde bir belgeyi ulaştıramayanlar, yaptıkları ihmalkarlıkları da unutmadık. Yani ayrıca onlar tarafından da mağdur edildik. Yani burada Avrupa İnsan Mahkemesi'nin, Anayasa Mahkemesi'nin kararını gerekçe göstererek yine yapmış olduğumuz o başvuruyu da reddetti. Yani burada büyük bir hukuksuzluk yaşandı. Bir insanlık suçunun e, sorumluları e, maalesef e, onlardan hesap sorulmadı. Yani biz e, şu anki e, hukuki süreçten de söz etmek gerekirse iki bin on dokuz yılında avukatlarımız e, Cumhuriyet Başsavcılığında bir başvuruda bulundular ve başvuruyla ilgili e, yani burada yeni delillerin olduğunu, e, yeniden yargılamanın yapılması yönünde talepte bulundular. Maalesef onlar da e, bu talebimizi reddetti. Yani bizler e, şunu e, çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ki e, yani Roboskî katliamının sorunları e, tüm kamuoyu tarafından, herkes tarafından biliniyor. Emir komuta zinciri içerisinde gerçekleşen bu katliamının failleri e, yargılanmadı. on üç yıldır yargılanmıyor. on üç yıldır onlardan hesap sorulmuyor. E, yani bizler e, onlardan hesap soruna kadar adalet mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz.
Tam burada şunu da sormak istiyorum. Hukuksal süreci hep birlikte yakından takip ettik ama birçok komployla beraber gelinen nokta bu. Ama buna rağmen bitmeyen bir yas da var. Roboskililerin yası on üç yıldır sürüyor. Tüm Kürt halkına dönük bu katliamın yası aslında sürüyor. Peki hukuk dışı olarak e, hukuksal yolları tutup egemenler tüketmişse bile bunun dışında nasıl bir mücadele yöntemiyle sorumluların tekrar e, hak ettikleri cezalara çarptırılmaları sağlanabilir? Bunun için sizin yürüttüğünüz mücadele var ama bir bütün olarak toplumun ne yapması gerekir? Siyasetin ne yapması gerekir? Hukuk insanlarının ne yapması gerekir? Aydınların, sanatçıların, en geniş kesimlerin, demokratların, kendine insanım diyenlerin ne yapması gerekir? Bu yönlü çağrınız ne?
Yani Roboskî ve Roboskî gibi yaşanan acıların e, yani ancak e, büyük bir dayanışma duygusuyla, büyük bir ortak bir mücadele e, ile üzerinden, üstesinden gelinebilir. Yani e, evet, bir mücadeleden söz ediyoruz. Bir e, adalet mücadelesi, mücadelesinden söz ediyoruz. Bunu sadece biz e, aileler e, ailelere bırakılmaması gerekiyor. Yani e, siyasi olarak, e, toplum, sivil toplum örgütleri olarak, e, hukukçular olarak e, ancak yani onların e, yani ortak bir mücadele olması e, gerektiğini düşünüyorum. Yani burada e, bizler mesela Roboskî aileleri olarak e, Suruç Soma katliamında ma- madencilerin hayatını kaybettiği o katliamda da biz onların e, onlarla beraber olduk. Yine Suruç katliamında hayatını kaybeden e, ailelerin acılarına ortak olduk. E, evet, onlar da geldiler. Onlar da bizimle beraber oldular. Ama e, dediğim gibi e, büyük bir e, dayanışmaya ihtiyacımız var. Büyük bir e, ortak bir mücadeleyi, bu ortak mücadeleyi birlikte yürütmeye ihtiyacımız var. Yani bizler Roboskî aileleri olarak asla acımızı,
Bu konuda bu konuda özellikle araya girip sormak istiyorum. Bu konuda ortak mücadele konusunda bir eksiklik hissediyor musunuz toplumun diğer kesimlerine? Yani sadece yılda bir kez Roboskî katliamının yaşandığı günde o süreci anımsamak ne kadar yeterli?
yani şunu söyleyeyim ben, e, özellikle yani biz e, bazı avukat grubundan dolayı yani e, onlara karşı sistemlerimizi dile getirmek istiyoruz. Yani e, tarihi bir davadan söz ediyoruz. E, tarihi bir e, olaydan bahsediyoruz. Yani e, iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında e, Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru, yani o başvuru, o yani oradaki hassasiyet, orada orada bir hassasiyet yoktu. Yani öyle söyleyeyim. Öyle bir orada yani o süreçte e, hani ciddi bir ilgi yani e, olsaydı belki bu hukuksuzluk yaşanmazdı. Belki bu e, Anayasa Mahkemesi, Mahkemesi'nin vermiş olduğu o karar, yani o e, hiç, e, yani eksik belge olduğu e, göz önünde bularak e, bireysel başvurumuzu reddetmesi. Yani e, evet, toplum, yani hem Türkiye halkları hem e, Kürt halkı e, gerçekten ilk günden bugün e, onlar hep acımıza ortak oldular. E, Roboski'ye geldi. E, acımızı sahiplendiler. Yani e, sadece Kürt toplumu tarafına değil, yani farklı kesimlerden de farklı e, çevrelerden de e, acımız sahiplendi. E, ve bugün de o sahiplenmeyi e, sahiplenmeyi tekrar bekliyoruz. Yarın e, on üçüncü yıl dönümü olacak. Roboskî mezarlığında e, bir anma törenimiz olacaktır. E, yine onlar orada olabilirler. E, bizimle beraber e, bu e, yani adalet mücadelemize, e, adalet çağrımıza e, tercüme olabilirler. Yani e, bu yapılırsa bu acının üzerinden ancak bu şekilde üstesinden gelebilir. Bu acıların üzerinden ancak bu şekilde üstesinden gelebilir diye düşünüyorum. Yani e, hani acılar hiçbir zaman ayrıştırılmamalıdır. E, yani Kürdün acısı, Türk'ün acısı diye ayrıştırılmamalı. Yani e, mağdur, e, mazlum her zaman her yerde birdir.
Peki bir de şunu konuşalım istiyorum. Yani Roboski'nin yaşandığı dönemden günümüze çok da değişmedi. Örneğin Erdoğan o zaman suçu çok açık bir biçimde gizledi. Hatta bölgedeki sınır kaçakçılığını gerekçe ederek bir anlamda katliamı da meşrulaştıran bir yaklaşım sergiledi. Daha kötüsü Türk ırkçıları adeta o katliamın üzerinde tepinmeye başladılar. Yani e, kendisini solda gören bazı ulusalcı tipler bile adını bile vermeye değmez o insanların e, korkunç şeyler söylediler katliamı onaylayan. Peki Türkiye'deki bu ırkçıların, iktidarın söylemlerine ilişkin ne demek mümkün? O günden bugüne bu söylemlerde e, değişiklik yaşanmadığı gibi giderek de arttı. Bu cesareti nereden alıyorlar? Neden e, uluslararası toplum bu konuda özellikle onları cesaretlendirici yaklaşımlara prim veriyor?
Evet. Yani Roboskî katliamından sonra gerçekten e, hem iktidar mensupları tarafından hem başka e, kişiler ve gruplar tarafından e, bizlere yapılan türlü türlü hakaretler vardı. Hani özellikle e, o dönemin başbakanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın ikircikli konuşmaları ve e, iki bin on beş on dört yılı, iki bin on dört yılında kendisiyle yapmış olduğum o görüşme görüşmede bizlere karşı e, o söylemleri, yani sürekli e, katliamı meşru, meşrulaştırma, yakın yani bu gerek grup toplantısına gerek e, farklı basına vermiş olduğu e, o demeçlerde yani şöyle bir arayış içerisinde oldu, evet. Yani katliamı meşrulaştırma çabası içerisine girdiler. Yani e, bizler evet katliamdan sonra da, yani e, acımızı e, böyle acımıza acı katacak, öfkemize öfke katacak söylemleri oldular. Yani burada şunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Yani e, ölen ölen insanlarımız, ölen on dokuz çocuk, otuz dört insanımızın e, acısı üzerinden bizlere hakaret edenleri de unutmayacağız. Onları da asla unutmadık. Hani Roboskî katliamının e, sorumluları e, koruyan, e, kollayan e, bir yargı süreci yaşadık. Bir e, yani bir siyasi süre süreci süreç e, siyasi süreçle karşı karşıya kaldık. Yani bugün e, aynı şekilde aynı şekilde biz Roboskî aileleri olarak yani şunu e, da önemli, önemli bir konu olarak görüyorum. Burada yanınıza dile getirmek istiyorum.
Buyurun.
Yani bir dini gelenek olan, bir dini görenek olan, e, bir adet olan e, mevlüt dediğimiz bir gelenek var. Yani bu Kürt toplumunda, diğer toplumlarda da mevcuttur. E, Bir yemek programımız vardı yarın. Maalesef e, ailelere yapılan tehditler e, sonucu bu programımız iptal edildi. E, Yani öyle bir e, baskı altındayız ki
Ayrıntı, ayrıntı verseniz, e, Roboskî anmasından sonra bir mevlüt programınız vardı. Bunu köyde mi yapacaktınız?
evet, bir mevlüt programımız olacaktı.
Ve kimler tehdit ediyor?
Yani burada bu, burada burada uzun yoldan gelen insanlar var.
Özellikle de e,
Yani köy ortamında e, yani yemek ihtiyaçlarını karşılamayacak e, bir e, ortamda yaşıyoruz. Yani biz aile olarak kendi aramızda bir karar aldık. Yani bir dini gelenek, bir dini, dini görenek olarak gördüğümüz bir mevlüt programımız olacaktı. Maalesef e, tehdit, yani tehditlere maruz kaldık ve birçok ailemiz e, bu tehditleri bir birebir yaşadılar. E, yani yarınki mevlüt programımız iptal edildi. Yani e, böyle bir e, ortam içerisindeyiz. Yani burada e, aslında şunu istiyorlar sürekli bizden. E, her şey biz, bizim istediğimiz çerçevede yürüyecek. Her şey bizim istediğimiz şekilde yürüyecek. Bizim istediğimiz şekilde e, yapılacak gibi bir e, ortam içerisindeyiz. Yani biz asla bu baskıları kabul etmiyoruz. Bizler yarın anmamızı gerçekleştireceğiz. Yani orada yine tekrar adalet mücadelemizi tekrarlayacağız. Yani faillerin, sorumluların yargılanması yolunda e, kamuoyuna e, tekrardan sesleneceğiz. Ama e, aradan on üç yıl geçti. Roboskî hala dinmeyen bir acıdır, duyulmayan bir çığlıktır. E, halen e, yani yüreğimizde yaşadığımız bu acı e, dinmiş değildir. E, bizler e, Roboskî aileleri olarak yani bu acının e, bu acı e, bu acının dinmesi için, bizler adalet mücadelemizin yerine getirmesi için e, bu çabamızdan, bu mücadelemize asla vazgeçmeyeceğiz.
evet, bu mücadelede e, yalnız kalmamanız için biz de özgür basın olarak sürekli yanınızda olacağız ama Roboskî sonrasını da biraz konuşmak istiyoruz. Yani siz de e, başlangıçta konuşurken dikkat çektiniz. Roboski'den sonra da çok katliam oldu. Suruç katliamı oldu, Gar katliamı oldu. Rojava'ya dönük saldırılarla binlerce insan katledildi. Yaşam alanları yok edildi. Kürdistan'da hala dağlar, ormanlar yok ediliyor. Bu yaşanan katliamlarla e, Roboskî'de yaşanan katliamlar arasında nasıl bir bağ kurmak mümkün? Özellikle katliamların günümüzde de tüm şiddetiyle devam etmesini nasıl yorumlamak gerekir?
Bakın, e, evet iki bin on bir, yirmi sekiz Aralık iki bin on birde Roboskî katliamı yaşandı. E, hemen akabinde yine e, iki bin on beş yılında aradan üç yıl, dört yıl sonra e, Ankara Gar katliamı yaşandı. E, yine Ankara Gar katliamının yaşandığı o süreçte e, Suruç'ta yine otuz dört, e, otuz sekiz gencimiz, e, onlarca gencimiz e, yani bir intihar bombacısı tarafından yani onlarca gencimiz hayatını kaybetti. E, şunu da unutmayalım ki e, Roboskî katliamının yaşandığı tam o mevkide e, Roboski'den, Roboskî katliamının tek farkı e, bombardıman havadan değil karadan yapıldı. Yine e, iki Roboskili genç e, katledildi. Hayatlarını kaybettiler. Beş kişi de yaralandılar. Beş kişi de yaralandı. Yani e, bakın, yani süreci yani süreci süreci değerlendirdiğimizde hani şöyle bir kıyaslama yaparsak e, bugün e, hukuki süreç arasında aslında pek bir e, fark göremiyoruz. E, bizler mesela e, yani bu katliamın yani o hukuki süreçte e, sorumlular yine e, devlet eliyle, devlet devletin e, kanallarıyla gizlenmeye, korunmaya, saklanmaya çalışılıyor. Yani e, burada aynı e, cezasızlık kıskacı dediğimiz, yani e, Roboskî katliamında olduğu gibi on üç yıldır cezasızlık kıska, kıskacında bırakılmak istiyor. Bu cezasızlık politikasının e, sebebi nedir? Yani e, şöyle söyleyeyim ben, yani e, bir katliamın hesabı sorulmadığı sürece, e, bir e, acının hesabı sorulmadığı sürece e, maalesef e, şunu üzü-, üzülerek belirtmek istiyorum ki Roboski'den sonra yaşadığımız katliamları göz önünde bulundurarak yani e, şunu söylemek gerekiyor. Başka acılara, başka e, katliamlara gebe, e, gebe kalıyor ve başka e, acıları beraberinde getiriyor. Yani e, şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. E, evet, bizler mesela aileler olarak e, bir adalet mücadelesi yürüttük. E, sorumluların cezalandırılması e, yolunda bir e, çaba çaba sarf ettik. Hala o çabamız devam ediyor. Yani bugün biz eğer bu, bu çabayı sarf ediyorsak, bu mücadeleyi yürütüyorsak sadece e, Roboskî için değildir bu. A- aynı zamanda e, Ankara Gar katliamında hayatını kaybeden e, aileler içindir. Suruç katliamında hayatını kaybeden ailelerimiz içindir de. Hani e, Biz asla hiçbir şekilde acıları ayrıştırmadık. E, acıları hep ortak gördük.
Evet.
E, mücadele, yani burada acılar e, ortak gördüğümüz gibi biz aslında mücadeleyi de ortak görmemiz lazım. E, ancak bu şekilde üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
Peki, son olarak da şunu sorayım. Mücadeleyi de acılarla birlikte yürütmek, ortak görmek lazım dediniz. Roboskî katliamının ilk yıllarında iktidarından muhalefete geniş bir kesim Roboski'ye geldiler. Orada bir kısmı timsah gözyaşları döktü ama en nihayetinde gelip orada kamuoyuna görüntü verdiler. on üç yıl sonra tekrar yeniden Roboskî'de bir anma düzenlenecek. O anmaya kimler geliyor ve gelmeyenler varsa onlara ne demek istersiniz? Yarın özellikle Roboskî'de gerçekleşecek anma üzerinden.
Yani ilk yıllarda gerçekleştirmiş olduğumuz anma törenlerimizdeki katılım ile e, bu son yıllarda gerçekleştirmiş olduğumuz e, törenlerdeki katılım oranları arasında e, maalesef e, ilk günkü gibilerle karşılaştıramayız. E, yani özellikle iki bin on beş iki bin on altı yıllarından sonra evet bir çözüm sürecinden söz ettik. E, iki bin on iki iki bin on dört on beş yıllarına kadar. Çözüm sürecinden sonra e, yani bu sahiplenme e, yani özellikle katılım açısından yani Roboskî katliamının yaşandığı e, bu burada ya gerçekleşen o törenlerde bir katılım aynı seviyede değildi. E, aynı şeyde değildi. E, yani e, dediğim gibi e, evet ilk günlerde bizimle beraber olan e, birçok e, gerek siyasetçisi olsun, gerek S T K'cısı olsun, gerek e, hukukçusu olsun. Yani biz şu an onları yanımızda göremiyoruz. E, ne yazık ki e, bunu belirtmek zorundayım. E, yani e, yarın mesela yine e, burada yani ilk günlerdeki, ilk zamanlardaki süreçteki e, anma törenlerimizdeki o e, dayanışmayı, o e, kalabalık insan ortamını bizler yine görmek istiyoruz. Çünkü e, acı hala e, dinmiş değildir. E, çünkü e, burada e, adalet hala e, yerini bulmuş değildir. Adalet sağlanmış değildir. Yani e, talepler, yani buradaki e, o süreç, yani e, yani Roboskî katliamının yaşandığı ilk günküyle bugünkü arasında e, o yaşadığımız o dayanışmayı, e, o ortak mücadele ortamını e, yeniden yarın görmek istiyoruz. Yani burada o duyguyu, o hissiyatı yaşamak istiyoruz. E, yarın e, siyasetçiler burada olacak. Evet, e, hukukçu, hukukçular bura, burada olacaklar. E, yani herkesi aslında çağrıda bulunuyor, bulunmak istiyoruz. Herkesi herkesi buraya davet etmek istiyoruz. Yani Roboskî'de o yaşanmayan, e, o yaşanan acıları, e, yani yaşa beklediğimiz e, o e, duyguyu burada tekrar yaşamak istiyoruz. Ortak mücadele, dediğim gibi acılar ortak görüldüğü gibi e, mücadele de ortak e, görülmelidir. E, yani yarın siyasetçiler gelecek, e, muhalefet partilerinden e, siyasetçiler gelecek. E, yani dediğim gibi herkese çağrıda bulunuyoruz. E, yarın Roboskî katliamının otuzuncu yıl dönümünde e, adalet mücadelemize, e, adalet e, nöbetimize burada e, o mücadele duygusunun e, ortaklaştırdığı hissiyatını e, burada her, herkes e, herkes tarafından görmek istiyorum.
Peki. Çok teşekkürler Veli Encü. Biz de takipçisi olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Acılarınızı da bir kez daha paylaşmamız, paylaştığımızı belirterek bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.